Mikrokontrol Devreleri 10. dersi. Bu dersimizde uygulama faaliyeti 5'i gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Daha önce görmüş olduğumuz mantıksal operatörler konusu vardı. Bu mantıksal operatörlerden AND, OR bu ikisini bir arada kullanarak farklı portlarda bağlamış olduğumuz ledlerin çalışmasını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. CCS programımızı çalıştırıyoruz. CCS programımızda her zaman olduğu gibi arkadaşlar, açıkta olan bir sekme varsa bunu kapatıyoruz ve File, New, Source File'e tıklayarak daha önce oluşturmuş olduğumuz herhangi bir klasör masa üstünde uygulama altı klasörün içerisine girip bir isim vererek kaydediyorum arkadaşlar. Burada sol üst köşede dosya ismi uygulama 6.c şeklinde görülüyor. Alt tarafta proje yazan kısmında, proje ismi yazan kısımda da aynı ismin olduğunu gözlemliyorum ve programı yazmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, yazmış olduğumuz program şu an karşımızda. Satır satır programın kodlarını açıklamaya çalışalım. Include 18F4550.h 18F4550'ye ait header dosyasını al, getir, yükle anlamına geliyor. Önceki uygulamalarımızdan da bildiğimiz üzere bu komut esasen bizim programda kullanmış olduğumuz mikro denetleyicinin ismini yazıp buna ait header dosyalarını getirmek amacıyla kullanılıyordu. Yani farklı bir mikro denetleyici kullandığımızda buraya kullanmış olduğumuz mikro denetleyicinin ismini yazmamız gerekiyor. Use delay clock eşittir 48 MHz arkadaşlar. Bu komutun anlamı da çalışma frekansımın 48 MHz olduğunu tanımlama işlemi gerçekleştiriyorum. Include USB bootloader.h bootloader kullanarak yazmış olduğum programı USB portu üzerinden mikro denetleyiciye aktarma işlemi yapmak istediğimde bu komutu kullanmam gerekiyordu. Bunun ardından tanımlamalarım ve adres atamalarım var. Byte K ledler eşittir 0 çarpı F83. Arkadaşlar 0 çarpı F83 adresinin artık biz D portu olduğunu öğrenmiş olduk. D portunun ismi, etiketi K alt çizgi ledler, yani kırmızı ledleri temsil edecek anlamına geliyor. Bu programımızda önceki programdan farklı olarak bir de M ledler bölümü var. Yani mavi, mavi ledleri ifade etmek üzere de M alt çizgi ledler etiketini biz bu defa C portu için kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü 0 çarpı F80 A portunu, 81 B portunu, 82 C portunu, 83'te D portunun adresini ifade ediyordu. Daha sonra bit tanımlamalarım var. Toplamda 5 tane. Bu 5 tane bit tanımlaması kullanacağım 5 tane buton için birer tanımlama.
Butonlarımın ismi buton up yukarı butonu, buton down aşağı butonu, buton sağ, buton sol ve buton onay şeklinde toplamda 5 tane isim verilmiş, etiketlendirilmiş butonum mevcut arkadaşlar. Ve bunlar sırasıyla buton up isimli butonum B portunun 0. bitine, buton down isimli butonum B portunun 4. bitine, buton sağ isimli butonum B portunun 3. pinine, buton sol isimli butonum B portunun 2. pinine ve son olarak buton onay isimli 5. Butonum da B portunun 1. pinine bağlanmış arkadaşlar. Şimdi bir üst satırda C ve D portuna bağlı olan ledler arkadaşlar 8 bit olduğu için bunların tanımlamalarında byte kullanırken butonlarımın tamamı her birisi B portunun sadece bir pinine bağlı olduğu için ardından yapmış olduğum 5 tane buton tanımlamasının her birisinde de arkadaşlar bit tanımlaması gerçekleştirmiş oldum. Void main ana fonksiyonumuzdu. Yazmış olduğum tüm program satırlarını void main'den sonra açmış olduğum parantezde kapatmış olduğum parantezin arasında gerçekleştiriyordum. Ve biliyorum ki void main tanımını yaptıktan sonra ilk yapmam gereken şey portların giriş çıkış durumlarını belirlemek. Bu programda toplamda 3 tane port kullanıyoruz. Kırmızı ledlerin bağlı olduğu D portu, mavi ledlerin bağlı olduğu C portu ve butonların bağlı olmuş olduğu B portu bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi kırmızı ledler K ledler ve mavi ledler M ledler led oldukları için birer çıkış elemanıdır ve set tris tanımlamalarında bu portun tamamını çıkış yapmak üzere burada 00 değerlerini kullandık. B portunda butonlar bulunduğu için ve butonlar da her zaman giriş elemanı olduğu için B portunun set tris tanımında 0 çarpı ifadesinden sonra FF kullanıyorum ve B portunun tamamını giriş olarak tanımlamış oluyorum. Ve programın çalışmasını ilk başladığında hem kırmızı ledler yani K ledler hem de mavi ledler M ledlere eşittir 0 çarpı 00 bilgisi gönderiliyor arkadaşlar. Yani bu ledlerin ilk başta sönük olmasını, C ve D portlarının çıkışlarının 0 olmasını sağlamış oluyorum.
Burası ayırmak amacıyla arkadaşlar, yani tanımlamalarla program kısmını ayırmak amacıyla kullanmış olduğumuz bir şey. Burası bir komut değil. Hatırlayacağınız üzere bölü bölüyle başlayan satırlarda program derleme esnasında işleme girmez. Bunlar sadece tanımlama yapmak için kullanıcı tarafından yazı yazmak ve açıklama yazmak için kullanılan satır anlamına geliyordu. Şimdi gelelim programımızın esas kısmına. Yani programımızda tanımlamaları yaptık, giriş çıkışları belirledik, isimleri verdik, etiketleri verdik, her şeyi verdik arkadaşlar. Şimdi while true diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi while döngüsü yanında yer alan parantez içerisindeki koşul doğru olduğu sürece bundan sonra açılan parantezler arasındaki işlemleri gerçekleştirir. Eğer bu şart sağlanmıyorsa bu parantezlerin arasındaki komutlar iptal edilir ve kapanan parantezin ardından gelen komut çalıştırılır. Bizim programımızda while döngüsünün son parantezi kapanan parantezinin ardında void main'in kapanan parantezi yer aldığı için şart doğruysa işlemleri yapacak, şart doğru değilse hiçbir şey yapmadan program sonlanacak. Tabi yine bildiğimiz bir şey, while tanımının ardından parantez içerisine gerçek bir koşul yazmaz, true ya da 1 şeklinde şartın her zaman doğru olduğunu ifade edecek şekilde yazı yazarsak bu defa bu sonsuz döngü anlamına geliyordu. Yani şart her zaman doğru olduğu için şu aradaki işlemleri sonsuz döngü şeklinde gerçekleştirecek. Şimdi bakalım bu aradaki komutlar ne anlama gelmekte. If komutu if eğer anlamına geliyordu. Şimdi if'in yan tarafında yer alan parantezin içerisindeki şartın gerçekleşip gerçekleşmediğine göre programım ilerleyecek. Eğer if eğer buton up and and buton down. Şimdi and and dediğimiz bizim operatörümüz arkadaşlar ve kapısı anlamına geliyordu. Yani buton up ve buton down aynı anda basılmış ise, yukarı ve aşağı butonu eğer aynı anda basılmış ise şu aradaki işlemleri gerçekleştirecek. Bu aradaki işlemlerde K ledler eşittir 0 çarpı FF. Arkadaşlar dikkat edin. Burada şu an K ledlere bilgi gönderiyoruz. FF bilgisi gönderiyoruz. Yani tamamını bir yakacak bilgiyi gönderiyoruz.
Baş kısmında set tris yer alsaydı arkadaşlar, set tris'te giriş mi çıkış mı olduğunu tanımlamak üzere bilgi gönderiyorduk. Burada set tris bulunmayıp k alt çizgi ledler eşittir 0 çarpı ff dediğimizde doğrudan doğruya k alt çizgi ledler yani D portuna doğrudan bilgi göndermiş oluyorum ve bilgimin içeriği de hegzadesimal olarak arkadaşlar FF tanımlanmış. Bu şu anlama gelmektedir. 1 1 1 1 1 1 1 1 şeklinde, yani 8 tane bit, 8 bitlik bir bilgisi göndermektedir. Bunlar kendi arasında ikiye ayrılıp 1 2 4 8 1 2 4 8 kuralına göre toplandığında FF'i verdiği için buraya FF yazıyoruz. Aslında yaptığımız şey kırmızı ledlerin tamamına bir bilgisi göndermek ve tamamının yanmasını sağlamak. Eğer buton up ve buton down V ile birleştirildiği için aynı anda bu butonlara basılmışsa bu aradaki komutları çalıştıracak. Yani K ledlerin tamamını bir yapacak. Kırmızı ledlerimizi yakacak demiştik. Şimdi arkadaşlar şurada while buton up and and buton down şeklinde bir komut var. Bu komutun anlamı şu. Mikrodenetleyiciler süre itibariyle o kadar hızlı işlem gerçekleştiriyor ki arkadaşlar, biz mekaniksel olarak bir butona basarken o butona basılıp basılmadığını kontrol ediyoruz. Biz parmağımızı butona basıp ya da butondan çekmek için geçerli olan sürede mikrodenetleyicimiz diğer satırlardaki komutları işlemeye geçiyor. Bunu bir nebze olsa sınırlamak ve parmağımı butondan çekmeden diğer komutlara geçmesini engellemek amacıyla arkadaşlar şu an seçili olan while buton up and and buton down, yani bu iki buton basılı olduğu sürece arkadaşlar 5 milisaniye süreyle gecikme sağlayacak. Dolayısıyla parmağım butondan çektiğim andan itibaren diğer programın ilerleyen satırları işleme girmeye başlayacak. Şimdi öncelikle buton up ve buton down isimli butonlarıma aynı anda ve operatör olduğu için aynı anda basılıp basılmadığını kontrol ettim. Eğer bu şart sağlanırsa kırmızı ledlerimin tamamı yanacak. Burayı tamamladıktan sonra else if, yani değilse eğer, ne değilse buton up ve buton down aynı anda basılmamışsa eğer, bu defa ikinci koşulumuzu kontrol ediyor. Şartın sağlanıp sağlanmadığını. Buton sağ or, yani veya operatörü arkadaşlar, buton sol. Şimdi yukarıda buton up ve buton down aynı anda basılmışsa kırmızı ledleri yakıyordu.
Değilse eğer, yani buton sağ ya da buton sol butonlarından yalnızca bir tanesi basılmışsa, çünkü veya operatörünün anlamı budur arkadaşlar. Bunlardan herhangi bir tanesi basılmışsa bu defa mavi ledlere 0 çarpı FF, yani mavi ledlere 1 bilgisi göndermiş oluyor. Bu defa da mavi ledlerin tamamı yanık duruma gelmiş oluyor arkadaşlar. Tamamı 1 yapılıyor. Aynı şekilde bu iki buton için de arkadaşlar while buton sağ and buton sol şeklinde bir tanımlama yapıp 5 milisaniye süreyle beklersek butonun mekaniksel yavaşlığı ve program kodlarının sağlıklı çalışması işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi if ile başlamış olduğumuz blok bu şart sağlanırsa bu parantezler arası gerçekleşti. Değilse eğer diyerek ikinci bir karşılaştırma yaptık. Şimdi else if'in bir özelliği arkadaşlar, dilediğiniz kadar else if kullanabilirsiniz. Yani if ile başlamış olduğunuz blokta birinci şart sağlandıysa bu işlemleri gerçekleştir. Değilse eğer, değilse eğer, değilse eğer diye yani çok istediğiniz sayıda istediğiniz şartın kontrolünü sağlayabilirsiniz. Nitekim biz de yine else if diyerek, yani bu buton basıldı mı? Hayır. Değilse bunlar basıldı mı? Hayır. O zaman değilse eğer buton onay isimli butonuma basıldı mı? Bunun şartının kontrolünü sağlıyorum. Eğer bu şart sağlandıysa, yani buton onay isimli butona basıldıysa arkadaşlar bu aradaki işlemleri gerçekleştirecek. Değilse bir sonraki satıra geçecek ki bir sonraki satır benim while true, yani sonsuz döngümün kapanan parantezi mevcut. Yani burada başlamış olan kontrol işlemi burada sonlanmış olacak ve tekrar başa dönerek sürekli butonlara basılıp basılmadığını kontrol edecek. Bakıyoruz, buton onay isimli butona basıldıysa eğer bu defa K ledler eşittir M ledler, o da eşittir 0 çarpı 0 0. Yani hem K ledleri hem E M ledleri, yani tüm ledleri söndür anlamına geliyor arkadaşlar. Yani 0 bilgisi gönderiyor. Bu da aynı şekilde while buton onay, yani buton onay isimli butona basılı olduğu sürece bu işlemleri yapıyor. 5 milisaniye süreyle bekliyor ve program tekrar sürekli bu butonlara basılıp basılmadığını sonsuz defa tekrar ediyor.
Compile menüsünden Compile'e basıyorum arkadaşlar. No errors yazan yeri gördüğüm zaman hata olmadığını gözlemlemiş oluyorum. Şimdi yazmış olduğum programın Proteus programında simülasyon işlemine bakacağız arkadaşlar. Şimdi Proteus programında 18F4550 mikro denetleyicimizi yerleştirdik. Her zaman olduğu gibi bir numaralı uç MCLR ucu resetleme işlemi yapmaması için bir direnç üzerinden power'a bağlandı. Şimdi benim D0'dan başlayıp D7'ye kadar devam eden D portumda K ledler olarak ifade ettiğim toplam 8 tane ledim mevcut arkadaşlar. K ledler dediğimiz ledler burada yer alan 8 led. C portumda programın tanımı gereği arkadaşlar C0'dan başlayıp C7'ye kadar gidiyor. Fakat bizim deney kartımızda C6 ve C7 farklı amaçlar için kullanıldığından dolayı C portumuzda toplamda arkadaşlar 5 tane led bulunuyor. Bunlar da sırasıyla C0, C1, C2, C4 ve C5 şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi kırmızı ledlerimiz 8 tane, mavi ledlerimiz 5 tane. Burada görüntü olarak daha güzel olması adına şurada terminal kullanarak arkadaşlar burada vermiş olduğum isimleri aynı şekilde bu tarafta da yerleştirmiş oldum. Aynı ismi vermemiz burada önem arz ediyor. Yani RC0 dediğim şu uç bu LED'e bağlanacaksa aynı ismin olması, yani şurada olduğu gibi RC0 ve RC0 şeklinde olması önem arz ediyor. İşte bir numaralı C portunun bir numaralı ucundaki RC1'i de aynı şekilde RC1, şu şekilde RC2, RC2 şeklinde aynı ismi vermemiz önem arz ediyor. Yani burada esasen bunun buna bağlanmış olduğunu düşüneceğiz. Bizim toplamda 5 tane butonumuz vardı. Bu butonların isimleri arkadaşlar buton up, buton down, buton sak, buton sol ve buton onay şeklindeydi. Şimdi programımızı çalıştırmaya geçmeden önce şunu ifade edelim. Yazmış olduğum programın özelliği gereği buton up ve buton down'a aynı anda basılmışsa, yani V işlemi gerçekleşmişse o durumda kırmızı ledlerin yanmasını istiyorum ben. Şimdi Proteus programında olduğu için gerçek bir butonda aynı anda butonlara basmamız mümkün olacaktır. Burada butonlara aynı anda basılması işlemini veya basılmaması işlemini anlatmak üzere buton yerine buton up ve buton down için arkadaşlar anahtar kullandım.
Buton sağ ve solda bu durum söz konusu değil. Çünkü herhangi birine basıldığını ifade etmek üzere bunları buton olarak kullandık ve son olarak da buton onay isimli butonum var. Toplamda 5 tane butonum var. Şimdi program dosyasını, hex dosyasını arkadaşlar benim masa üstünde uygulama 6 klasörümün içerisinde no errors'u gördüğüm için hex uzantılı dosyam oluşmuş. Bunu seçip aça basıyorum arkadaşlar. OK'ye basıyorum. Şu an programı da yüklendi. Bu arada butonların da aynı şekilde bağlantılarını işte buton onay ismini verip aynı şekilde buton onay benim programımda RB1'e bağlı olduğu için arkadaşlar aynı ismi buraya vermem gerekiyor. Benzer şekilde buton sağ ve sol program içerisinde F81.3 ve 2'ye bağlandığı için bu bağlantıda da F81'e yani F81.2 ve 3 yani B portunun ikinci ve üçüncüsüne sol ve sağ, buton sol ve buton sağ isimlerini vermem gerekiyor. Aynı şekilde buton up ve buton down da program içerisinde B portunun 0. ve B portunun 4. pinine bağlandığı için aynı isimleri aynı pinlere vermem önem arz ediyor. Programımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şu an programım çalıştı. Hiçbir butona basılı değil. Hem kırmızı ledler hem mavi ledler şu an pasif durumda arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde yanmıyor. Hatırlayacağımız üzere biz programı başlatmadan önce, yani şuradan tekrar programa geçiş yapacak olursak arkadaşlar, ana fonksiyonun içerisinde setTris tanımlamalarından sonra arkadaşlar K ledler eşittir M ledler, o da 0 çarpı 0 0 diyerek biz tüm ledlerin sönük kalmasını burada kodunu yazmıştık. İşte o sebeple benim programım ilk çalıştığında tüm ledler sönük vaziyette. Şu andan itibaren while true döngüsü çalıştı arkadaşlar ve şu aralıkta sonsuz döngü oluşarak sırasıyla şu komutları çalıştırıyor. Hiçbiri gerçekleşmediği için, herhangi bir butona hiçbir şekilde basılmadığı için arkadaşlar sadece son konumunu koruyor. Tüm ledler sönük vaziyette. Ben herhangi bir butona bastığım anda arkadaşlar eğer şartı sağlanan işlem varsa o gerçekleşecek. Şimdi ben programımda şunu biliyorum. Buton up ve buton down aynı anda basılarsa arkadaşlar, ki basıyorum şu an, kırmızı ledlerim yandı arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki bunu bir buton olduğunu düşünürsek arkadaşlar basılıp tekrar açık olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Programımızda yazdığımız üzere buton up ve buton down aynı anda basıldığında kırmızı ledler yandı. Fakat daha sonra ben butondan elimi çektiğimde ledlerin sönmesiyle ilgili herhangi bir komut yazmadım. Bu sebeple de bunlar yanmaya devam ediyor.
Buton sağ ve sol için veya operatörünü kullanmıştık arkadaşlar. Yani bu iki butondan herhangi birisi ne basıldığı anda mavi ledlerimin yanması gerekiyor. Şu an için soldaki butona basıyorum arkadaşlar. Mavi ledlerimin yandığını gözlemliyorum. Buton onay isimli butona bastığımda da tüm ledlerin söndüğünü gözlemliyorum. Yani şu an için yazmış olduğum programın mantıksal hata olmadan çalıştığını görüyorum. Buton up ve buton down'dan sadece bir tanesine basayım arkadaşlar. Bunun bir buton olduğunu düşünelim. Bastım. Butondan elimi çektim. LED'ler yanmadı. Diğer butonu bastım çektim. Aynı şekilde yanmadı. İkisi ne zaman ki aynı anda ve operatörü gereği aynı anda basılırsa kırmızı ledlerim o zaman çıkış vermeye başladı. Buton sağ ve soldan veya operatör olduğu için yalnızca bir tanesine basmam yeterliydi. Az önceki denememde soldaki butona basmıştım. Şimdi ise sağdaki butona basıyorum arkadaşlar. Evet, bir öncekinde soldakinde, şimdi sağdakinde herhangi birine basmam yeterli. Mavi ledlerim yanıyor. Ve son olarak da buton onay isimli butona bastığımda tüm ledlerin söndüğünü gözlemlemiş oluyorum arkadaşlar. Bunların illa aynı sırayla yapılması gerekmiyor değerli arkadaşlar. Yani aynı anda aynı sırayla değil, işte buton onaya her bastığımda muhakkak çıkış sıfır olacaktır. Her zaman buton up down'a önce basacağım diye bir durum yok. Örneğin buton sağ isimli butona bastım. Önce mavi ledleri yaktım. Sonra tüm ledlerin çıkışlarını sıfırladım. Sonra soldaki buton sol isimli butona bastım. Onu da aynı şekilde sıfırladım. Daha sonra buton up ve down'a aynı anda basma işlemi gerçekleştirdim gibi herhangi bir sıra takip etmem gerekmiyor. Çünkü o sıra takip etme işlemini esasen bizim burada oluşturmuş olduğumuz sonsuz döngü sağlamış oluyor. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, bu hafta hem C portu hem D portu hem B portunu kullanmak suretiyle, yani toplamda 3 tane port kullandık. D portunun 8 bit olarak kırmızı ledlere bağladık. C portuna 5 bit mavi ledler isimli, yani M ledler isimli ledlerimizi bağladık. Toplamda 5 tane butonumuz vardı ve bunları kullandık. Butonlarımız B portunun ilgili pinlerine bağlandı. Simülasyon çizimini gerçekleştirirken dikkat edeceğimiz şeylerden bir tanesi de Ki en önemli şey belki de program içerisinde hangi portun hangi pinine hangi etiket verilmişse arkadaşlar bu bağlantıda da doğru işlemi yapmak önemli. Şimdi burada buton sağ ve sol diye buton oluşturduk, isim verdik. Şu vermiş olduğumuz isimlerin önemi yok arkadaşlar. Önemli olan burada vermiş olduğumuz isimlerin doğru portun doğru pinine aynı isimle bağlanması. Yani burada buton onay yerine ben burada anlamlı olması adına kullanmış olduğumuz butonun program içerisindeki etiketini kullandım. Ama burada tabii ki şu buton onay yerine arkadaşlar 1111 diyebilirsiniz. Yani bu onay butonun ismi 1111 oldu. Aynı şekilde burada da buton onayın olduğu yazdığımız yeri 1111 yazabiliriz. Esas olan bu butonun buradan aynı isimle buraya bağlandığını bilmiş olmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu hafta dersimizin sonuna geldik. Bu çalışmalara ait dokümanların YouTube bağlantı linkleri aynı şekilde alanımızın blog sitesinde de yer almakta. Onların <clears throat> bağlantı linklerini ve bu temrinin kaynak dosyasını EBA üzerinden sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler arkadaşlar.